Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. Ve a'iddu lehum mestata'tum min kuvve. Ey Müslümanlar, onlara karşı, o Allah'ın düşmanlarına karşı gücünüz yettiği kadar kuvvet hazırlayın, silah hazırlayın, ne gerekiyorsa. Efendimizin zamanında kılıç, kalkan, ok, süngü gibiydi değil mi? Şimdi artık uçak, füze, İHA, SİHA ne gerekiyorsa hazırlayın. Gücünüz, mestatatum min kuvve, kuvvet olarak gücünüz neye yetiyorsa bütün gücünüzle, var gücünüzle onlara kuvvet, silah hazırlayın. Yığın, biriktirin, hazırlayın, hazır olun diyor. Sonra ve min ribatil hayli, bağlanmış besili atlar. Bu atlar sana o anda lazım olmasa dahi al, besle, güçlendir, bağlı kalsın şurada. Kafir onu görsün, anlasın niçin bağladığını. O bir taraftan da artık kılıç kalkan ne yapacaksan yap. Bugün de artık ne yapılacağı herkes biliyor. Eğer kafir bir uçak yaptıysa sen hemen onun ne olduğunu bileceksin. Onun bir üstünü yapacaksın. Onun bir üstününü yapacaksın ki onu caydırasın, saldırmasın, İnsanlığı ve çevreyi yakmasın. Yani esas dünyanın jandarması Müslümandır. Onlar diyorlar ya biz dünyanın jandarmasıyız. Görüyoruz zulümlerini. Göz diktikleri güzel kaymaklı yerleri göz dikiyorlar ve burayı boşaltın bize lazım. Burayı boşaltın diyor. Açık açık söyleyebiliyorlar. Sen ne biçim jandarmasın? Sen jandarma olabilir misin? Esas dünyanın jandarması adil olan Müslümanlardır. O Müslümanlar yok piyasada, o ayrı mesele. İnşallah gelecek Allah'ın izniyle. Biz elhamdülillah her zaman biz tabii ki barıştan yanayız ama kafir kalkıp dünyada mazlumu ezeceğim, hakkını alacağım derse o zaman İslam askerini, polisini karşısında görür. Turhibune bihi aduvallahi ve aduvekum. Böyle yaparsanız, hazırlık yaparsanız hem sizin ve Allah'ın düşmanlarını da korkutursunuz, caydırırsınız, size zarar vermekten korunmuş olursunuz en azından. Dünyayı ateşe vermeye cesaret edemezler. Ve âkharîne min dunihim, ve onlardan başkalarını da caydırırsınız. Hem o Allah'ın düşmanları, sizin düşmanınız olan o Allah'ın düşmanları ve onlardan başkaları da var diyor. La ta'lemunehum, onları siz bilmezsiniz diyor. Gizlidir. Kim bunlar? Münafıklar. Adı senin benim gibi, Bir de senin gibi konuşuyor, benim gibi konuşuyor. Sorduğun zaman ben de Müslümanım. Bizi böyle uyuttular yıllardır. Geliyor la ilahe illallah diyor. Bak ben de Müslümanım. İşte onun için biz bilemiyoruz ya. Mevla Teala diyor ki o bildikleriniz var. O Allah'ın düşmanlarını size açık açık düşmanlık yapıyor. Onları biliyorsunuz. Ama bazıları da var bilmezsiniz siz diyor. La ta'lemunehum. Bilmezsiniz onları. Allahu Teala onları bilir. Arkadaşlar bir hadis-i şerif var. Çok acayip. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki siz öküzlerin kuyruklarına yapıştığınız tarımı, ziraatı, çiftçiliği seçip ve cihadı terk ettiğiniz zaman, yani bu hazırlık, cihada hazırlığı ve cihadı terk ettiğiniz sadece dünya işlerine, ziraat, tarım, tabii ki tarım da lazım. Birisi bu işi bilemeyen, beceremeyen tarımı yapacak aç kalmaman için. Ama sırf buna yönelip, dünya işlerine yönelip cihadı bırakıyorsunuz. Cihat aletlerini, cihada hazırlığı, cihada gitmeyi eğer terk eder aklınızdan geçirmezseniz Allahu Teala size öyle bir zillet musallat eder ki tekrar dönünceye kadar diyor dininize. Dininiz diyor ya, dininize dönünceye kadar sanki dinden çıkmış gibi dininize. O anda dininizi yaşamıyorsunuz. Tamam, dinsiz olmadınız ama dininizi tekrar yaşamaya, dininize dönünceye kadar. Bakın işte ayeti kerime burada ne diyor? Bu din değil mi şimdi? Bu Allah'ın ayeti din değil mi? İslam değil mi? Ne diyor? Ve a'iddu lehum diyor. Onlara hazırlık yapın. Mestata'tum, gücünüz yettiği kadar, min kuvve, kuvvet olarak. İşte bu. Siz dönünceye kadar, evet işte bu ayetlerin hükmüne dönünceye kadar Allahu Teala o zilleti sizin üstünüzden kaldırmayacaktır diyor. Ve işte bütün İslam alemi bu zilletin içinde değil mi arkadaşlar? Ve in cenahu lissilmi, eğer onlar barışa yanaşırlarsa, meylederlerse fecneh lehe, sen de yani barıştan yana ol ve tevekkel alallah, Allah'a tevekkül et. Onlar seni kandırmak isteseler dahi, madem onlar eğer diyorlarsa barış, tamam de, sen de barışa yanaş. İnnehu huves semiul alim. Çünkü o Allahu Teala her şeyi duyan ve her şeyi bilendir. Allah seni onların tuzaklarından, o şerlerinden seni koruyacaktır.